Sevgili çocuklar, tekrar merhabalar. Bugünkü çamur etkinliğimiz odanızın kapısı için çok güzel bir kapı süsü melek figürü. Yine hazır çamurumuz var. Dilerseniz evde yaptığınız çamurla da kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Çok basit. Çamurumdan bir parça keseceğim şimdi. Malzeme olarak çamur evimizde yoksa tarifini vermiştim. Bunu kullanabilirsiniz. O da yoksa oyun hamurlarınızda yapabilirsiniz. Oklavamızla küçük bir çamur parçasını alıyoruz, açıyoruz. Çok kalın yapmayalım. İnce yapalım ki kuruduktan sonra odamızın kapısına veya odamızın herhangi bir yerine asabilelim. Şu incelik yeterli. Yuvarlak bir çamuru kesiyorum yuvarlak şekilde. Bunu alıyorum, kenara koyuyorum. Keskin bıçakları siz kullanmıyorsunuz. Bunu daha önce konuşmuştuk. Annelerimizden yardım istiyoruz. Daha sonra herhangi bir pasta kalıbı, kurabiye kalıbı olabilir. Bir, iki tane kesiyoruz. Bir tane de yuvarlak, tam bir yuvarlak keseceğiz. Bir açtığım hamurla çoğu şeyi yapabiliyorum şu anda. Bir tane de yuvarlak kestim. Çay bardağıyla kesebilirsiniz. Veya daha küçük veya büyük istediğiniz bir şekilde. Bu kadar tamam. Şimdi küçük bir top yapacağım. Kafası için. Şu şekilde yeterli.
Parçalarımız bu kadar. Şimdi süslemeye geçeceğim biraz. Herhangi bir şeyle de süsleyebilirsiniz elinizde olan şeylerle. Ben genelde kalem kapağının arkalarını tercih ediyorum. Siz farklı şeyler de tercih edebilirsiniz. Desen vereceğiz bu şekilde. Her yerine desen veriyorum. Farklı çizgilerle de verebilirsiniz deseni. Bu şekilde yaptım. Ters çeviriyorum şimdi. Kafamız çöp şişten yardım alıyorum yine. Şu şekilde koyacağım bunu buraya. Biraz yassılaştıracağım. Sonra şu şekilde onu altına ekliyorum. Daha sonrasında açtığımız yuvarlağın bu şekilde iki parça halinde üst üste yapıştırıyorum. Kafayla burayı birbirine yapıştıracağız. Daha sonra düşmeyecektir kuruduktan sonra zaten. Biraz ıslatıyorum kalıplarla kestiğim çiçek motiflerini. Şu şekilde, diğerini de şu şekilde yapıştırıyorum. Bunu yaptıktan sonra olduğu yerde bırakırsak veya koyduğumuz yerde tekrar düzeltirsek aynı şekilde kuruyacaktır ve yapışacaktır birbirine. Çok basit gördüğünüz gibi. Kuruduktan sonra çöp şişi kesiyoruz. Bunun kafasını da buraya yapıştırıyoruz. Yapışıyor zaten, düşmüyor bir daha. Bu şekilde kanatlarımıza çizgiler de katabiliriz. İstersek gözle yapabiliriz tabii ki. Ağızda yapalım.
İşte bu kadar. Daha sonra çöp şişimizi çıkarıyoruz buradan ve yapıştırıyoruz. Sonrasında ister buradan bir delik açabilirsiniz. Bu şekilde kuruduktan sonra bu şekilde bir ip geçirebilirsiniz içerisine ve odanıza takabilirsiniz. Kırılmayacaktır. Ama hazır çamurlu olduğu zaman kırılmaz. Ya da evde tarifini verdiğim seramik porselen hamuruyla yaptığınız zaman kırılmaz. Bu şekilde kolay gelsin şimdiden. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum, çok özledim. Hoşça kalın.